Son 10 yılda maaşın kağıt üzerinde arttı ama kendini daha fakir hissetmiyor musun? Market fişin uzuyor, kira uçuyor, fatura üstüne fatura geliyor. Peki, çalışıp didindiğin paranın aslında sessiz sessiz eridiğini hiç düşündün mü? 2001'de milyonlarla ifade edilen liradan 2022'de resmi enflasyonun %70'lerin üzerine çıktığı günlere nasıl geldik? Ve asıl kritik soru şu: bu sadece ekonomi kötü meselesi mi yoksa binlerce yıldır tekrar eden bir para oyununun içinde misin? Roma İmparatorluğu çökerken hikayeyi hep dışarıdan anlatırlar. Barbarlar, sınır savaşları, zehirlenen imparatorlar. Ama asıl çöküş hazinenin içinde başladı. Roma'nın parası yavaş yavaş içi boş bir metale döndü. Halkın güveni bitti, imparatorluk çözüldü. Bu videoda Roma'nın o parasal çöküşünü alıp Weimar Almanya'sına, Zimbabwe'ye ve bugünün Türkiye'sine bağlayacağız. Paran neden eriyor? Lira neden sürekli değer kaybediyor? Ve en önemlisi, bu oyunda nasıl ezilen tarafta kalmamayı öğrenebilirsin. Roma'da yüzyıllar boyunca herkesin güvendiği tek şey gümüş denarius'tu. Asker maaşı ondan ödeniyordu, tüccar ondan istiyordu, insanlar servetini o sikkede tutuyordu. Sonra imparatorlar vergiyi açık açık artırmak yerine aynı hileye başvurdu. Paranın içindeki gerçek değeri azalttılar. Önce %95 saf gümüş, sonra %50, sonra neredeyse tamamen bronz. Sikke görünüşte aynıydı ama içi boştu. Bugün biz de farklı bir versiyonunu yaşıyoruz. Türkiye'de 1970'lerden 2001 krizine kadar kronik yüksek enflasyon yaşandı. 1 dolar onlarca yılda 9 liradan 1,6 milyon liraya kadar çıktı. Sonra 6-0 atıldı. Son yıllarda ise lira tekrar hızla değer kaybetti. Enflasyon 2022'de resmi olarak %70'leri, bazı aylarda %80'lere yaklaştı. Romalı çiftçinin, Weimar Almanya'sındaki emeklinin, Zimbabwe'de maaşını çöp torbası dolusu banknotla alan işçinin yaşadığı şeyin bugün Türkiye'de fiyat etiketlerine bakarken hissettiğin o yetişemiyorum duygusuyla aynı kökten geldiğini söylesem, bu hikaye tarihte Roma'da ne oldu videosu değil. Bu senin maaşının, birikiminin ve geleceğinin nasıl görünmez bir vergiyle kemirildiğinin hikayesi. Roma'dan Weimar'a, Zimbabwe'den bugünün liraya uzanan çizgide her seferinde aynı üç şey oluyor. Devletler borçlarını kapatmak için parayla oynuyor, elitler kendini gerçek varlıklarla koruyor, sıradan insanlar yani biz farkına bile varmadan bedeli ödüyoruz. Videonun devamında Roma'nın para çöküşünü adım adım açacağız ve sonunda şuna geleceğiz. Bu sistem çökerse ne olur değil, çökerse sen hangi tarafta olursun? Roma'da sıradan bir insan olduğunuzu düşünün. Bir ömür boyu biriktirdiğiniz serveti gümüş denariuslarda tutuyorsunuz. Babanız da öyle yaptı, dedeniz de. Aynı sikkeyle maaş alıyorsunuz, aynı sikkeyle alışveriş yapıyorsunuz. Sonra yavaş yavaş bir şey fark etmeye başlıyorsunuz. Elinizdeki para aynı görünüyor ama artık aynı şeyi almıyor. Tarladan aldığınız buğday pahalanıyor, pazardaki yağ, şarap, kumaş sürekli zamlanıyor. Piyasa bozuldu diyorsunuz önce. Sonra fısıltılar yayılıyor.
Bu yeni basılan sikkelerin içi boş, gümüş azaldı. İmparator vergiyi açık açık artırmak yerine paranın içindeki değeri çalmaya karar vermiştir. Sikke aynı, imza aynı, üzerinde aynı imparatorun yüzü var. Ama içindeki gümüş gitgide azalır. Roma için en kritik kırılma buydu. Para gerçek bir şeye, metal bir içeriğe değil, giderek sadece otoriteye dayanmaya başladı. Ve otorite hata yaptığında bedelini herkes ödedi. Asker maaşı yetmedi, daha fazla istedi. Tüccar değersiz sikkeleri kabul etmemeye başladı. Halk para yerine tekrar mal karşılığı takasa döndü. İmparatorluk dışarıdan hala güçlü görünüyordu ama içten içe parasal düzeni çürümüştü. Şimdi zamanı hızla ileri saralım. Roma'dan 1900'lerin Almanya'sına. Birinci Dünya Savaşı bitiyor. Almanya, Versailles Anlaşması'yla devasa tazminatlara mahkum ediliyor. Devletin elinde iki seçenek var. Açık açık ağır vergiler koymak ya da Roma'nın yaptığı gibi parayla oynamak. Tahmin edersiniz, ikinci yolu seçiyorlar. Merkez Bankası tazminatları ve borçları ödeyebilmek için mark basmaya başlıyor. Başta kimse çok önemsemiyor. Biraz enflasyon olur, sonra düzelir havası. Ama tıpkı Roma'da olduğu gibi bir kez parayı bozmaya başladığınızda durdurmak çok zor. 1923'e geldiğinizde tablo akıl almaz bir hale geliyor. Savaş öncesi bir mark olan ekmek 1923 sonbaharında yüz milyarlarca marka satılıyor. İnsanlar maaşlarını artık cüzdana değil, el arabalarına doldurmak zorunda kalıyor. Emekliler birikimlerinin bir anda pul olduğunu görüyor. Kiralar, faturalar, temel gıda, her şey saatlik zamlanıyor. Bir ülkenin parasını çökerttiğinizde sadece ekonomiyi değil, toplumun psikolojisini de kırmış oluyorsunuz. Weimar Almanya'sında yaşanan tam olarak buydu. Para anlamsızlaştı, güven kalmadı ve bu kaosun içinden radikal siyaset yükseldi. Sonra aynı filmin daha da uç bir versiyonunu Zimbabwe'de izliyoruz. 2000'li yıllarda hükümet düşen üretimi, artan borçları, siyasi baskıları yeniden para basarak çözmeye çalıştı. Sonuç, tarihin en uç hiperenflasyon örneklerinden biri. Fiyatlar neredeyse her gün ikiye katlanıyordu. Mağazalar etiket yetiştiremiyordu. İnsanlar maaşlarını aldıkları gün harcamazsa ertesi gün aynı parayla neredeyse hiçbir şey alamıyordu. Sonunda öyle bir noktaya gelindi ki ülke kendi parasından vazgeçmek zorunda kaldı. İnsanlar Amerikan dolarıyla, Güney Afrika randıyla işlem yapmaya başladı. Yani Roma'da başlayan o basit hikaye, parayı boz, borcu erit. Binlerce yıl sonra Afrika'da bir ülkenin parasını tamamen öldürdü. Peki bu filmde biz neredeyiz? Bugün dünyadaki neredeyse tüm büyük para birimleri artık altın ya da gümüşle değil, sadece devletin sözüyle ayakta duruyor.
Buna fiat para deniyor. Yani değerli çünkü biz öyle diyoruz. 1971'de Amerikan doları altından koparıldığında bu yeni çağ resmen başladı. Artık para bir metal stoğuna değil, tamamen güvene ve politika kararlarına bağlı. Bu ne demek? Devletler borçlandıkça, kriz çıktıkça, piyasalar sarsıldıkça çözüm hep aynı yere kayıyor. Daha düşük faiz, daha çok kredi, daha çok para. Kağıt üzerinde herkes zenginleşiyor gibi görünüyor. Maaşlar artıyor, borsalar yükseliyor, ev fiyatları uçuyor. Ama markete girdiğinde, kiranı ödediğinde fark ettiğin şey şu. Sayıların büyümesi hayatın kolaylaştığı anlamına gelmiyor. Tam tersine seni sistemin içinde daha da borçlu, daha da bağımlı hale getiriyor olabilir. Türkiye özelinde bunu çok bariz yaşıyoruz. Krizler, devalüasyonlar, faiz kur tartışmaları, sürekli değişen para politikası. Bir bakıyorsun asgari ücret artmış. Ama birkaç ay sonra marketteki fiyatlar o zammı çoktan yemiş bile. Bir bakıyorsun döviz kuru bir gecede sıçramış. Arabadan telefona, kiradan ekmeğe kadar her şeye toplu zam gelmiş. Kağıt üzerinde büyüyoruz. Ama sokaktaki kişinin hissettiği şey çoğu zaman şu. Çalışıyorum, koşturuyorum ama yerimde sayıyorum. Hatta geriliyorum. İşte Roma, Weimar ve Zimbabwe'nin bize anlattığı şey tam olarak bu. Parayla oynandığında kısa vadede sistemi kurtarıyor gibi görünen kararlar, uzun vadede sıradan insanın sırtına dev bir yük bindiriyor. Peki bu oyunda ne yapabilirsin? Birincisi, enflasyonun bir hata değil, çoğu zaman bir tercih olduğunu anlamak. Bu seni paranı daha bilinçli yönetmeye zorlar. İkincisi, gerçek servetin sadece elindeki kağıtta veya ekrandaki rakamda değil, üretebildiğin değerde olduğunu fark etmek. Bunlar para birimleri çökerken bile değerini tamamen sıfırlamayan şeylerdir. Üçüncüsü, bu sistem sonsuza kadar böyle gider cümlesine güvenmemek. Serinin devamında bu işin daha teknik tarafına gireceğiz. Merkez bankaları parayı nasıl yaratıyor? Devletler borcu enflasyonla nasıl eritiyor? Elitler neden hep gerçek varlıklara kaçıyor? Ve sen kendi mikro dünyanda bu makro oyuna rağmen nasıl daha dirençli olabilirsin? Eğer buraya kadar izlediysen zaten çoğundan daha uyanıksın demektir. Devamını kaçırmak istemiyorsan abone ol ve bildirimleri aç. Tarih bu oyunun kurallarını çoktan yazdı. Bizim yapacağımız şey o kuralları öğrenip aynı tuzağa bir kez daha düşmemek.